Recep İvedik'in 16 yıl önce Starbucks'tan aldığı kahvenin aynısını bugün tekrar alsak bunun için ne kadar fiyat farkı öderiz, bir göz atalım.
Bakın menü güzel, çok dolu, dolgun. Senin bana önerebileceğin bir şey var mı? Benim aklım ermez şimdi oraya.
Tabii. Ben size karamel macchiato önereyim. İçine de ekstra espresso shot koyalım.
Çok güzel, tamam. Karamel mahletti, zine stres şatlı.
Hangi boy olsun? Tall, grande, venti?
Tall grande venti.
Hangisi beyefendi? Onların üçü de ayrı boy.
Tall grande venti bitti gitti hadi la. Allah Allah, sabaha kadar burada mı duracağız?
Dizinin yapıldığı 2009 senesinde Venti Boy Karamel Macchiato'nun fiyatına direkt ulaşamasak da yapay zeka aracılığıyla internet forumlarına yazılan diğer Starbucks kahvelerinin 2009'daki fiyatlarını oranlama yaparak 2009'da bu kahvenin tahmini fiyatının 10 lira civarında olduğunu biliyoruz. Peki sizce filmin çekildiği bu Starbucks şubesi nerede? Filmin 26. dakikasında Recep'in çalıştığı yerin görüntüsü verilirken bir karede sol köşede Starbucks tabelasını görüyoruz. O zaman bu plazayı bulmak Starbucks şubesini bulacağımız anlamına geliyor. Filmin 66. dakikasındaki karede Park Plaza, cami ve eski Bank Express Tower'ı gördükten sonra lokasyon olarak bu Starbucks'ın Maslak'taki Sun Plaza içerisinde olduğunu anlıyoruz. Aradan geçen 16 yılın ardından şube yenilenmiş ve eskisinden çok farklı bir hale gelmiş. Venti Boy Extra Shot'lı karamel macchiato için tam 190 lira ödedik. Bu da yıllara oranladığımızda 2025'e kadar her sene yaklaşık kahveye %20 zam geldiği anlamına geliyor.